Merhabalar sevgili takipçilerim, ben Celil Çetin. Bugün size işte dutta, şeftalide, erikte, cevizde, yani aklınıza gelen gülde, çok böyle e, bitkide kullanabileceğiniz göz aşısı nasıl yapılır onu yapacağım. Onu tarif edeceğim. Önce e, aşılama yapacağımız, yani iyi cins bir e, duttan aldığım e, bir tane böyle gözlük dalı. Bu sene böyle yavaş yavaş bu gözlere böyle karar, kararmaya başlamış, böyle tazeliğini kaybetmiş bir daldan gözleri çıkaracağım. Onu, onu çıkarırken neye dikkat edeceğiz ve e, anaça e, o gözü koyarken dikkat etmemiz gereken hususları size güzelce anlatacağım. Önce alacağımız gözün şu üst kesiminden düz bir kesi alıyoruz bu şekilde. Böyle aldık. Yalnız bu gözü almadan üç gün önce mutlaka göz alacağımız ağacı ve aşılayacağımız anacı sularsak buralar sulanır ve gözün çıkması ve yerleştirmesi çok daha kolay olur. Tabii yaşımız çok genç olduğu için yakını görmekte biraz zorlanıyoruz. Onun için uzak gözlüğümü çıkardım. Şimdi şöyle yaptık. Böyle altından böyle hafif oval içe doğru bir kesi aldık. Sonra aynı kenarından yine düz bir çizgi aldık. O kesiyi birleştirdik. Şimdi kenarlarını hafifçe kaldırıyoruz falçatamızda böyle. Kaldırdıktan sonra kendimize de öyle böyle tutup çektik. Bak buradaki önemli olan husus şu. Bu öz, yani ortadaki göbek olduğu gibi çıkması lazım. Yani buradan bak gördüğünüz gibi gayet güzel çıktı. Ağzımıza alabiliriz. Çok uzun süre almadığını müddetçe zarar vermez. Ama fazla aldığın için bunun bir sütü var, zehirleyebilir. Ama üç dört tane aşı yapacağımız için sıkıntı olmaz. Bunu ağzıma aldım. Şimdi aynı şekilde ikincisini yapıyorum. Yine üstten düz bir kesi alıyorum böyle. Çıt diye ses geldi. Sonra bu sağdan yukarıdan aşağı doğru düz geliyorum. Geldim geldim. Az altını geçince oval çekiyorum böyle. Çektim. Ondan sonra öbür taraftan düz aşağı doğru çekip ovalın ucuyla birleştirdim. Ne yaptım? Falçatamın ucuyla hafifçe kabuğu kaldırdım böyle, gördünüz. Zaten sulandığı için bu e, aşılayacağımız göz hemen çıktı aynı şekilde. Bunları aldık. Şimdi anaçta aşılayacağımız noktayı göstereyim. Buradan ve buradan aşılarsak olur. Bir T, T yapıyoruz. T yaptık böyle. Böyle yaptık T harfimizi. Şimdi önce düz kestik. Şimdi ortadan kesiyoruz. Kenardan falçatamızın ucuyla açtık. Şöyle. Ve araya yerleştiriyoruz gözümüzü. Şöyle.
Aldık. Şöyle yukarıdan aşağı doğru yerleştirdik. Bak. Gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi ikincisini yerleştiriyorum. Aynı hizada. Şöyle T'nin üst kısmını aldım. Yukarıdan aşağı doğru çizgiyi çekiyorum. Şimdi sağdan ve soldan açıyorum. Böyle. Çok pardon. Bura şu alt kısım tam oturmadı ama şöyle yapıyorum. Bak burada hafif bir yırtık oluştu. İçime sinmedi, yeniden çıkartacağım bir göz. Şuradan şunu kestim. Yukarıdan düz yaptım. Yukarıdan aşağı doğru altını geçince oval yaptım. Böyle. Ve buradan düz yapıp oval, oval noktayla kesiştiriyorum. Şimdi buradan hafiften kaldırdık ve açtık. Şimdi şurayı alıp böyle görüldüğü gibi. Şimdi bunları bir elektrik bandı yardımıyla hava almayacak şekilde bağlıyorum. Elektrik bandımız neredeydi? Buradan açıyor. Bu beyaz olursa güneş ışınlarını çekmez, daha iyi olur. Ama benim burası gölge olduğu için siyah elektrik bandı da ne olur? Olur. Yine aşı bağları da vardır. O da olur. Önce yukarıdan alıyorum. Böyle güzelce hava almayacak şekilde yukarı kısmını sarıyorum. Şöyle yukarıdan aşağı doğru çevirdim. Çevirdim. Alttan hava almayacak şekilde sıkıca sardım ve şu üstünü tam bir daha iyi içime sinmedi. İşte aşı bu. Bu bizim bildiğimiz göz aşımız. Şimdi bu şu ortadaki e, yaprağın sapı kendiliğinden düşerse bu aşı tutmuş demektir. Eğer burada kurup dibine yapışıp kalırsa aşı tutmaz. Onu da ipucu olarak ne yapmış olduk? Belirtmiş olduk. Ee, şöyle hafiften bahçemizi de görün. Şu melek borazanımız e, birkaç tane var. Bundan köklendirdim. Bana ilk ulaşan takipçime bir tane hediye etmek isterim. Melek borazanı köklendirdim melek, melek borazanlarından. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.